Hayrola kartları? Gözlemecilikten kazandığın para pediküre yetmiyor galiba. Ek iş mi bakıyorsun? Beni mi tahrik edeceksin grinni?
Hoş, cenabet köpeğin ettiği lafa bak. Dün gece pabuçlarından şarap içerken öyle demiyordun ama. Nerede benim pabuçlarım?
Ulan geceyi oraya kadar taşıdık mı ya? 20 metrekare dükkana 25 tane karı getirdiydik. Sıra sana ne ara geldi ya?
Dün gece hiçbir gözlemecinin görmemesi gereken şeylere şahit oldum. Keçi bile dayanamadı da ipini koparıp kaçtı.
Ne? Kaçtı mı? Yapma ya. Keçi kaçtı mı? 20 bin euro verdim ben o keçiye. Kaçtı mı keçi ya?
Kaç? İngiliz atı mı bu lan? Gazi koşusunda mı koşturacaksın? Bir keçiye o kadar para verilir mi oğlum?
Ya yok kız öyle değil ya. Ben paramı hep donuma saklarım. Dün gece de donu pek üzerimde taşıyamadığım için çalınmasın diye keçiye giydirdiydim. Keçi kaçmış.
Sezai'nin donu değil mi o? Benimki tahmin sadece.
En sevdiğim olay canlı yayına katılmak. Bu bile moralimi düzeltmedi arkadaş. Bunlar ayrılmadan bana rahat yüzü yok. Arkamda mısın Neşe?
Arkandayım.
Güzel, arkamda kalmaya devam et. Çünkü bu benle Feyyza arasında. 5 dakikaya dönmezsem de...
Polise mi haber vereyim?
Ne polisi? Direkt hava kuvvetlerine haber ver ya. Gelsinler üstümüzden bombalasınlar bizi. Kızım manyak mısın? 5 dakikaya şu masanın siparişi çıkacak. Dönmezsem sen getir diyecektim. Feyyza, sana bir şey soracağım.
Ha.
Şu tipinle nasıl cesaret ettin de kankam Deniz'le sevgili olmayı becerdin ha? Bir anlatsana bana.
Ne varmış lan benim tipimde? Sen kendi tipine bak. İnsan artı.
Vallahi hiç kendimi övecek halim yok Feyyza. Ben de kadın olsam ancak senin kadar bir şey olurdum. Öyle bu konuda büyük hayallerim, çok büyük beklentilerim yok benim.
Ben halimden oldukça memnunum. Üstelik kendimle de barışığım kanka.
Yapma gözünü seveyim Feyyza. Mahallede dişi denince Sezai bile senden önce akla geliyor. Bu nasıl bir kendinle barışıklıktır arkadaş? Nobel'e başvursan garanti barış ödülünü sana verirler.
Oraya gider bu fizikle Nobel Fizik Ödülünü alır gelirim ben de.
Doğru. Stephen Hawking'den neyin eksik sen de alırsın.
Her güzelin bir kusuru vardır. Kimse mükemmel değildir.
Bak bunu kendin için söylediğini aklımın ucundan bile geçirmiyorum. Bunu kankam Deniz için söylediğini farz ediyorum ve sana hak veriyorum. Doğru. Her güzelin bir kusuru vardır. Deniz'in kusuru da sensin.
<laughs> Saçmalamayı kes amık. Biz Deniz'le çok mutluyuz. O beni çok seviyor. Ben de Deniz'i çok seviyorum.
Kız yarın abilerin evlense çolukları çocukları olsa, o çocuklar da halamın bıyığı olsa amcam olurdu lafını ciddiye alsalar sana amca derler ancak. Hala tutmuşsun burada biz Deniz'le birbirimizi seviyoruz diyorsun.
Ne anlatıyorsun ya Kartal? İtler söyledi diye atlar ölsün mü?
Hala at diyor ya. Özgüvenini kıramadık ki elemanın arkadaş. Bu kankam da ne şanssız adammış arkadaş ya. Kaymakam olsa tayini Yalova'ya çıkarmış garibanın diyorum. Kızım Deniz sana fazla. Deniz'in eski kız arkadaşları kendi aralarında topluluklar oluşturuyorlar. Geçen bir kısmı toplanmış kooperatif kurmuş. Daire yapıp satıyorlar. Sen Deniz'i bırak kooperatife gir. En azından bir malın mülkün olur, evin barkın olur.
Ben Deniz'i neden bırakayım lan? Sen iyicene salaklaşmaya başladın Kartal.
Çünkü artık Deniz benim olacak.
Oha!
Öyle değil. Benim senin gibi kötü emellerim, kötü niyetlerim yok. Pislik.
Ulan ben de burada durmuş seni dinliyorum. Seni dinleyeceğime gider evde teybe sesimi kaydeder onu dinlerim. Gerizekalı çek.
Arkadaş aşk gözünü kör etmiş kızın. Ne yaptıysak yaranamadık, ne yaptıysak fayda etmedi ya.
Sezai, siftahı yaptık oğlum, müşteri bulduk. Koş.
<laughs> Ya merhabalar saygıdeğer abicim. Sektöre yeni girmiş bir firmayız. Mobil dünyaya mobil çözümlerle yaklaşıyoruz. Ayrıca hizmetten de ödün vermiyoruz. Camları sil lan, camları sil. Merhaba. Kampanyamızda her depo benzin 100 lira. Lütfen şikayetlerinizi bize, memnuniyetinizi dostlarınıza iletiniz. Ücret alayım.
İyiymiş ya, bundan sonra uğrarım size.
Hadi bakalım hayırlı yolculuk.
Bu ne lan dolandırıcı herifler? Ne koydunuz lan depoya?
Dolandırıcı mı? Ne diyorsun lan sen? Halis mulis kanlıca petrolü koyduk. Bana bak, almayayım ayağımın altına seni ha. Senin motorun oradaysa biz ne yapalım? Bir dakika bir de al şunu. Al şunu bakayım. Al şunu. Abi sen bana dolandırıcı dedin ya. İşte ben onu şey yapamadım. Yakıştıramadım abi. Sana değil. Kendime yakıştıramadım abi. Sen bana dolandırıcı diyeceğine beni dövsen daha iyi. Döv abi sen beni.
Sayın Hilmi Bey, öncelikle kuruluşumuz adına bu çalışmada bizi tercih ettiğiniz için teşekkürlerimizi sunar. Sonralıkta da oğlunuzu bulup araştırmamız için verdiğiniz fotoğraftan dolayı size en derin küfürlerimizi sunmak isteriz. Bu nedir Allah aşkına efendim, bu nedir ya? Çocuğun olduğu yeri kesmişsiniz ya fotoğraftan.
Evet kestim. Ya ben anasına hastayım zaten. Ne yapsaydım? Derya'yı mı kesseydim? Allah Allah.
Aa, çocuk sizden değil mi?
Ya onun bütün parasını ben veriyorum. Benim tabii. Allah Allah. Gençlik hatası işte.
Nasıl ya?
Kaç para nafaka harcadım sen ona biliyor musun? Yaşlanınca bize bakar diye çocuk yaptım. Şimdiye kadar ona harcadığım paraları toplasan 3 tane huzurevi satın alır. Üstüne bir de künefe söylersin. Bir de böyle düşünün. Ah, ah. Gençlik hatası. İnsan gençken çok hoyrat oluyor. Çocuk yapıyor. Gençlik işte.
Allah Allah. Oğlum ben niye ürpermedim de ikna oldum lan çocuk yapmamaya? Hüseyin, Onay sizde durum nedir?
Abi ben neden doğdum diye sorguluyorum şu an kendimi. Yazık ya. Bir sürü para.
Abi yalnız hesap üstünkörü yapılmış. Bir kere korunma masrafları var. Hadi onu geçtim. Bakalım huzurevi iş yapacak mı? Stopajı var, çalışan SSK'sı var. Var da var.
Son anda geri çekilme yapsan, huzur evinde de kaçak işçi çalıştırsan.
Lan! Siz benim cinsel hayatımla dalga mı geçiyorsunuz? Köpekler! Tamam tamam. Derya'ya söz verdim ben. Çocukla ilgileneceğim. Şimdi neyin nesiymiş, kimin fesiymiş bu çocuk? Bir anlatın bakalım.
Efendim, öncelikle kendisi 9 yaşında.
Allah Allah. O kadar olmuş mu ya?
Hemen iki sokak üstteki okulda okuyor.
Bayağı da yakınmış ha.
Maşallah pek seviliyor, sayılıyor arkadaşları tarafından.
Enteresan.
Hakkında bir tane kötü konuşan bulamadık.
Bir kişi bile.
Sene başında da kooperatif koluna başkan seçilmiş. Ama bilmem küçük Hilmi'nin bizde nesi var.
Her gittiğim yerde dolar ister benden.
Sevimli mi sevimli bir veledi var.
Sanki benim Almanya'da Deutsche Bank'ım var.
Hop! Yoruldum da yol üstüne oturdum.
Daha fazla bokunu çıkarmayın bence. Bak şimdi geliyor size beş kardeş.
Efendim sunumu renklendirmek için arkadaşlarla...
Tamam tamam anladım.
Evet, evet. Aça yemek, dara düşene borç veriyor. Takdirleri, teşekkürleri boy boy sıralamış. Bu fırsatla sizi de tebrik etmek isteriz. Vallahi insan değil sanki melek bu çocuk. Anam ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aç, ışığı aç oğlum, ışığı aç.
Aa! Sanki böyle ıssıza kaçırıp korkutmuşlar. Çekilik yapmışlar kendilerimi. Ya büyük Hilmi'nin çocuğu böyle bir şey olabilir mi? Oh, ciğerim yanıyor. Ciğerim ağrıyor, ağrıyor, yanmıyor, ağrıyor. Sanki 5 kişi sinemaya gitmişiz de ayağım yere takıldı diye sola kalıp sonra yer göstericinin bahşişini vermek zorunda kalmışım gibi. Ana! Ciğerim hem yanıyor hem ağrıyor. <laughs> Takdir teşekkür mü dedin sen?
Her sömestr.
<laughs> Okur. Vallahi okur. Okur alim olur bu çocuk. Ne yapacağım ben ya? Hilmi oğlu eşek. Hilmi oğlu eşek. Sonra da memur olur. Herkes Hilmi'nin çocuğu memur oldu diye arkamdan konuşur ya. Açlara yemek, dara düşene borç mu dedin sen? Ulan sokaktaki bütün restoranlar, lokantalar benim. Mahallenin yeminli tefecisiyim ben. Bak bak bak. Hem benden açlık alıyor hem de benim ekmek paramla oynuyor. Delikanlılığa sığar mı lan bu? Hı, sığar mı? Ama dur. Böyle bırakmam ben bu işin peşini. Nerede takılıyor? Ha? Neresi bunun mekanı? Adresini verin bana. Ver. Bakayım tam da tahmin ettiğim gibi. Anasının evinde kalıyor. Ulan o kadar atarici açtık. Evden kaçıp atari oynamaya gelsene. Köpek. Küçük köpek. Tamam tamam. Gidin. Beni utancımla baş başa bırakın.
Gidelim.
Ya büyük Hilmi'nin çocuğu nasıl böyle bir şey olabilir? Bakayım. Vallahi bana da benziyor. Lan oğlum siz niye benim karşıma soyunuyorsunuz? La gitsenize utancımla baş başa bırakın beni ya.
Gidelim. Gidelim.
Gidin ya gidin. Allah aşkına gidin.
Kesin lan kağıt oynamayı.
Açılın lan!
Bırakın lan şunu.
Ağlamayı Ferdi'den, bağlamayı Orhan'dan, isyanı Müslüm'den, aşık olmayı bu abilerimden öğrendim. Kimmiş lan bu adamları üzenler?
Bu adam saçları değirmende kıvırtmadı kardeşim. Laf söylüyoruz burada. Eda! Yanlış yaptın, çık ulan ortaya.
Ezanla başlar, sela ile biter. Sadece edaya değil ulan alayına gider.
Şimdi ben var ya çılgın dağların, serseri metrobüslerin çocuğuyum. Sevdiğim zaman bestseller, kızdığım zaman katliam olur.
Yanlış yönlendirmeyin lan beni!
Oğlum bu ne oluyor lan? Kimin kime daldığı belli değil. Kahve Suriye'ye döndü.
Sen var ya sen adamın ense köküsün. Seni üzen bizi kahretmiştir abi.
Sinan kendine gel.
Ben hallederim. Yaşım küçük. Müsaade et. Bir icat varsa ben yapayım Kemalettin abi.
Oğlum Kemalettin kim lan? Benim adım Emrah.
Eda yanlış yaptı Ali. Bunu sana nasıl yaparım? Seni geçtim bana nasıl yaparım?
Az bir dur.
Bana ne Eda'dan Turgut abi Allah aşkına ya. Hiçbir biriniz Şükrü'ye sinirlenmedi lan. He? Azıcık da ona sinirlenseniz ya. Hiçbirinizin ağzından hep beraber çıkalım da Yiğit'i beraber dövelim diye bir şey duymadım yani. Ayıp oluyor ama. Sinan!
Aklıma geldikçe çıldıracak gibi oluyorum. Olur mu lan?
Yapmayın. Yapmayın. Gel. Hani sevmeyi benden öğrenmiştin lan? Hani benden öğrenmiştin? Oğlum dedim enişten polis. Benden öyle dalamazsın.
Ben kız olsam sana yapacağımı biliyorum Metin.
Al kanka.
Bu nedir kanka?
Elektrik faturasıyla çöp vergisi. Baktım ikisinin de ödemelerini geciktirmişsin, faiz işlemiş. Eğer 2 gün içerisinde elektrik faturanı ödemezsen hop evin elektriğini kesecekler.
Sana mı verdiler bunu?
Yo, ben kendim gittim aldım. Bir tek beni mi ihmal ediyorsun yoksa herkese karşı mı böylesin diye kendi çapımda küçük bir araştırma yaptım. Ve maalesef durum hiç iç açıcı değil kanka. Faturalarını bu zamana kadar düzenli ödemişsin. Ama bu ay faiz işlemiş kardeşim. Cuma'ya yine gitmemişsin. İmama sordum, ben yavaş kıldırıyorum. Galiba başka camiye gidiyor diyor. Adamın hiçbir şeyden haberi yok kanka.
GBT'mi mi çıkardın benim lan?
Daha bitmedi. Eski kız arkadaşlarına selam bile vermez olmuşsun. Hadi kızlara geçiyorum. Güvercinlerini niye ihmal ediyorsun oğlum? Ha? Kimisi takla atacağım diye amuda kalkıyor. Şınav çeken hayvan bile gördüm lan. Yavrucakların kafası nasıl karıştıysa artık.
Yok, sen bildiğin rapor hazırlamışsın amına koyayım.
Ben seni düşünüyorum oğlum. Feyza'yla çıktın çıkalı maddi manevi zarardasın.
Saçmalama. Feyzan bana yeni bir hayat verdi. Ne zararı?
Halka bu kadar zararlı bir şey olsa devlet hemen giderdi onun kamu spotunu çekerdi kardeşim. Sen içinde bulunduğun durumun farkında değilsin. Feyyza tütün ve tütün mamulleri gibi zararlı. Televizyonda görseler üstünü mozaiklerler kızım.
Peki kardeşim sen söyle ne yapayım? Kamu spotunu bırakıp konusuz film mi çekeyim?
Uzun soluklu ilişkiler sana yaramaz kanka. Tam yedi kocalı Hürmüz gibi bir efsane oldun derken gittin fıkralarla Türkiye'ye takıldın kaldın. Eski günlerine geri dön kardeşim.
Sana artık bu işleri bıraktım diyorum.
Bırakma.
Benim için artık bir kadın var, o da Feyyza. Bir de olursa kızımız.
Lan! Hadi kendine acımıyorsun. Bari kızına acı oğlum. Çocuk Feyza'ya anne diyerek büyüyecek. Yol yakınken geri dön kardeşim. Ha yok, ben yolumda mutluyum. Çok iyiyim, çok mutluyum diyorsan bir daha benimle görüşme kardeş. Şimdi karar ver. Ya o ya ben. Şimdi.
Tamam kanka, sakin ol tabii ki sen. Ama kıza gidip direkt senden ayrılıyorum diyemem.
De.
Bir yolunu bulur bırakırım. Aynen. Müsaade et biraz.
Hadi ettim kardeşim. Allah'ını seveyim Allah. Tamam abartma biraz. Oyun oynayak mı lan?
Dönün dönün. Dönmek güzeldir.
Buyur birader. Birine mi baktın?
Birader mi? Çocuğa bak ya. Soyut kavramları anlamadığı için ölmeyi bayılmak sanıyor hala. Kütüphaneye geldim ben birader.
Kütüphane arızalı kardeş. İlerideki kahvehaneninkini kullan sen.
Ne kahvesi ya?
Mete bırak gelsin.
Oğlum bu ses. Hasta mısın oğlum sen ya? Hasta mısın ya? Oğul.
Baba niye geldin?
Seni karanlık tarafa geçirmeye geldim ilk başta. Önce mum satarak sokacaktım seni piyasaya. Sonra el feneri, ampul, uzatma kablosu derken büyüyecektin. Sonra bir bakacaktın nükleer santralin olmuş. Seni şiddetle sevdiğimi söyleyip gideceğim oğul. Bir Hilmi oğluyla ancak bu kadar gurur duyabilir. Oğlum sen olmuşsun.
Baba otur, konuşacaklarımız var.
He, oturayım o zaman. Bakayım. Bu tüp ne ya? Yoksa VIP müşterilerin için ekmek arası patates yumurta mı satıyorsun öğle araları? Ağlarım bak. Ağlarım.
Baba dinle.
Bu kim ya? Müdürün oğlu mu lan yoksa bu? Otopark işi için lobi mi besliyorsun sen? Bizim dangozlar da aç doyuruyorsun sandılar.
Serhancan sen çık.
Bu ne lan? Aa, sahte karne, takdir teşekkür belgesi hazırlamak için mi bu? Oğlum sen olmuşsun. Olmuşsun sen.
Baba, okul adamlarını sanmışsın. Mekan basmak yakışıyor mu?
He, seni daha iyi tanımak için oğlum.
Atayacak mısın bizim mahalleye? Hem de biz aşağıdaki internet kafeye çalışırken yanlış.
Oğlum ben ananı aldım o mekanı. Anan işletiyor.
Bir daha var. Anama yazılıyormuşsun. Yapma.
E ben senin babanım. Benim işim bu. Bir de böyle düşün.
Baba bir eve iki erkek fazla.
Ben de kaç kere dedim ama seviyor seni. Vazgeçmiyor senden. Yapacak bir şey yok.
Mete, dök.
O ne lan?
Ece'nin kaç paraysa şuradan al, annemin peşini bırak, sonra da ortadan kaybol.
Sevinçten ağlıyorum. Sevinçten. İyiyim ben, iyiyim. Oğlum, oğlum sen olmuşsun. Sen olmuşsun. Ama fazla olmuşsun. Bu topraklara iki Hilmi fazla. Çekemem ben seni. Şimdi dikkatli bir şekilde bak. Bakalım anlayabilecek misin?
Neyi?
Bak bak. Şöyle bak. Dikkatli.
Şino, dolu mu la bu tüp?
Seyirciler hazır mıyız?